Tasarısı var dedik. Son dakika sıcak gelişme. Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklama. TELE1 isimli televizyon kanalında genel yayın yönetmeni olan ve casusluk suçundan gözaltına alınan şüpheli Merdan Yanardağ'ın diyor, birçok kez işte suç işlediği, kanalın fiili kullanıcısı olduğunu vurgulayarak ABC Radyo, Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi'ne İstanbul Sulh Ceza Hakimliğince bugün verilen kararla Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun yönetimi kayyum olarak atanmasına karar verilmiştir. Kamuoyunun bilgisine duyurulur. Evet, kayyum olarak atanan heyette şu an kanalımıza geldi ve yayını sonlandırmamı istediler Tele1 ekranlarında. Dolayısıyla belli ki bu saatten itibaren Tele1 ekranlarında kayyum yönetiminde bir yayını izleyeceksiniz sevgili izleyiciler. Tabii bunu duyurmak benim için zor ve ağır, onu söyleyeyim. Merdan Yanardağ'ın gözaltına alınması, bu arada Tele1 televizyonun Merdan Yanardağ'la birlikte Türkiye'de verdiği mücadelenin bir parçası olarak 8 yıldır verdiğimiz bu mücadelede tamam, kayyum atama kararıyla beraber ana haber bültenini de zamanından önce bitiriyoruz. Ne dedik? Öyle bitirelim bari, her zaman bitirdiğimiz gibi. Kendinize iyi bakın. Yalanlara teslim olmayın.
Videosu şu anda ekranlarınıza yansıyor sayın seyirciler. Yayının tam kesildiği an bu işte. Ana haberin kesildiği an, sizlerle paylaştık o anı, ekranlarınıza yansıyan ana haberin TMSF'nin ve polisin talimatıyla kesildiği an.
Evet, çok denk geldi yani herkesin mal varlığına el koymayla ilgili bir yasal tasarısı var dedik. Son dakika sıcak gelişme. Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklama. TELE1 isimli televizyon kanalında genel yayın yönetmeni olan ve casusluk suçundan gözaltına alınan şüpheli Merdan Yanardağ'ın diyor, birçok kez işte suç işlediği, kanalın fiili kullanıcısı olduğunu vurgulayarak ABC Radyo, Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi'ne İstanbul Sulh Ceza Hakimliğince bugün verilen kararla Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun yönetimi kayyum olarak atanmasına karar verilmiştir. Kamuoyunun bilgisine duyurulur. Evet, kayyum olarak atanan heyette şu an kanalımıza geldi ve yayını sonlandırmamı istediler Tele1 ekranlarında. Dolayısıyla belli ki bu saatten itibaren Tele1 ekranlarında kayyum yönetiminde bir yayını izleyeceksiniz sevgili izleyiciler. Tabii bunu duyurmak benim için zor ve ağır, onu söyleyeyim.
Merdan Yanardağ'ın gözaltına alınması, bu arada Tele1 televizyonun Merdan Yanardağ'la birlikte Türkiye'de verdiği mücadelenin bir parçası olarak.
Evet, benim için zor ve ağır diyor. Gerçekten de özgür basını savunan herkes için zor ve ağır anlar, dakikalar. Şimdi CHP'nin seçim ve parti hukuk işlerinden sorumlu avukat şapkasıyla da aynı zamanda Sayın Gül Çiftçi telefon attığımızda hem hukuki olarak değerlendirecek bu meseleyi hem de tabii ki basın özgürlüğü adına. Sayın Çiftçi merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Yani çok üzücü bir haber, ne kadar iyi bir yayın olabilir bilemiyorum ama ülkemiz demokrasisi adına, basın özgürlüğü adına gerçekten bir yayın organına kayyum atanmasını konuşmak, bunun üzerine bir değerlendirme yapmak gerçekten çok üzücü ve endişe verici bir durum maalesef.
Evet ve yani oluş biçimiyle de hani sabah saatlerinden itibaren başlayacak olursak hukuki açıdan da değerlendirmenizi isteyeceğim mümkünse.
Bugün de öyle olacak. Hem casusluk soruşturmasına dair ben senden bir özet yapmanı rica edeceğim. Hem de dün akşam itibariyle kayyum atanan Tele1'de neler yaşanıyor, etrafta neler konuşuluyor, meslektaşları görme şansın oldun mu? Bize biraz atmosferi anlatmanı rica ediyorum.
Evet, öncelikle günaydın diyerek başlayalım hem size hem de Sözcü Televizyonu izleyenlerine. Tabii bulunduğumuz bu nokta Tele1 Televizyonu'nun hemen önü. Dün gece yoğun bir kalabalık vardı burada, ancak şu dakika itibariyle atmosferi aktaracak olursak işte bakın Sadık Karakuloğlu'nun görüntüleriyle görmektesiniz. Şu an bir sessizlik, sakinlik hakim ama tabii bir yandan da polis ekiplerinin güvenlik önlemi aldığını söyleyelim ki onları da hemen burada beklerken görmek mümkün. Yine sokağın girişinde ve çıkışında da ekip araçlarının bulunduğunu söyleyelim. Tele1 binasına dün akşam itibariyle, Tele1 televizyonuna dün akşam itibariyle atanan kayyumun ardından burada güvenlik önlemleri de alınmış durumda. Tabii herhangi bir güvenlik endişesi yaratacak sorun yok, bunu söyleyelim. Tabii aslında sizin de vurguladığınız o casusluk soruşturması üzerine başlayan bir süreç bu ve aslında hem Ekrem İmamoğlu'nun hem de yine aynı zamanda Necati Özkan'la birlikte Merdan Yanardağ hakkında açılmış bir soruşturmadan bahsediyoruz. Peki bu soruşturmanın dayanağı ya da kaynağı nedir diyecek olursanız da bir ismin adı öne çıkıyor. O da Hüseyin Gün. Hüseyin Gün hakkında 112'ye yapılan bir çağrı üzerine kendisinin bir istihbarat ajanı olduğuna dair bir ihbar üzerine soruşturma başlatıldığını söylüyor İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ki bu çağrıyı yapan Hüseyin Gün'ün üvey çocuğu. Bu bilgi notunu da bize Böyle bir detayı paylaşılmış durumda. Yani bir çocuk üvey babasını casusluk yaptığı, istihbarat faaliyetlerinde bulunduğu, kripto yani şifreli telefon kullandığı iddiasıyla 112 acil çağrı merkezini arayarak şikayet ediyor ve soruşturma böyle başlıyor. Devamında Hüseyin Gün önce gözaltına alınıyor. Teknik dijital materyalleri inceleniyor, telefonları inceleniyor ve 4 Temmuz tarihinde de Hüseyin Gün casusluk iddiasıyla tutuklanıyor. Tabii bir MASAK raporu incelemesi söz konusu, yaklaşık 80 milyonun üzerinde bir para hareketinden söz ediyor savcılık MASAK raporunda ve bu paralarla yurt dışı istihbarat kaynaklarının finanse edildiğine dair, yine aynı zamanda casusluk faaliyetinde bu paranın kullanıldığına dair iddialar söz konusu Hüseyin Gün tarafından. Yine bir yapılan incelemede Hüseyin Gün'ün, yani bu soruşturmaya konu olan kişinin bir kripto haberleşme aracı kullandığı iddia ediliyor. O hatırlayacaksınız, o darbe girişimi dönemlerindeki ByLock gibi bir kripto iletişim aracından bahsediyorum. Bunu kullandığı iddia ediliyor ve bununla birlikte de Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı, aynı zamanda kampanya direktörü Necati Özkan'la iletişim kurduğu iddialar arasında. İşte Ekrem İmamoğlu ve Necati Özkan ikilisi soruşturmaya aslında bu aşamada dahil oluyorlar. Tabii iddia odur ki bu kripto yani şifreli iletişim ağıyla da bir hiyerarşik bağ kuruluyor Necati Özkan ve Hüseyin Gün arasında. Burada da bir örgüt vurgusu yapılıyor casusluk kapsamında. İşte Ekrem İmamoğlu'nun ve Necati Özkan'ın da yine kişisel verilerin, özellikle İstanbullulara ait olan kişisel verilerin casusluk amacıyla kullanılması maksadıyla yabancı istihbarat ajanlarına, yabancı istihbarat servislerine bu verileri gönderdiği, sattığı ya da herhangi bir şekilde verilerin çalındığı iddia ediliyor. İşte bu kapsamda da bir casusluk soruşturması başlatılmış durumda hem Ekrem İmamoğlu'na hem Necati Özkan'a. Tabii devamında Merdan Yanardağ ki işte Tele1 televizyonun önündeyiz. Merdan Yanardağ da bu casusluk faaliyetinin basın ayağı olmakla, tırnak içinde söylüyorum, basın ayağı olmakla suçlanıyor ki 2019'dan bu yana da bu casusluk faaliyetinden menfaat sağladığına yönelik de iddialar söz konusu. İşte Merdan Yanardağ dün gazeteci meslektaşımız, aynı zamanda gazeteci büyüğümüz, dün bu iddialar üzerine casusluk yaptığı iddiası üzerine gözaltına alındı ve dün akşam saatlerinde de Tele1'e bir kayyum kararı geldi. Tabii şunu söyleyelim, özellikle hem bu Hüseyin Gün ismini geçiriyoruz hem de bu operasyon kapsamında bir bilgi notundan söz ediyoruz. O notun içerisinde özellikle Hüseyin Gün'le ilgili Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve İngiliz gizli servislerine bilgi verdiği iddiası var ve yine aynı zamanda terör örgütü hem PKK hem de FETÖ'yle de temas kurduğuna yönelik iddialar söz konusu ve yine FETÖ'nün İngiltere imamı olarak adlandırılan, sözde İngiltere imamı olarak adlandırılan bir isimle de görüştüğüne dair iddialar var. Yani dosyanın geneline baktığımız zaman Bir 112 çağrısından bir üvey çocuğun bir üvey babasını şikayet etmesiyle başlayan bir soruşturma dosyasından söz ediyoruz ve devamında da o soruşturma dosyası hem Ekrem İmamoğlu'na hem Necati Özkan'a hem de Merdan Yanardağ'a kadar uzanıyor. Tabii bu iddiaların ışığında da Merdan Yanardağ gözaltında, TELE1'e kayyum atanmış durumda ve Ekrem İmamoğlu ile Necati Özkan da savcılık tarafından ifadesinin alınması üzerine cezaevinden savcılığa getirilme talimatı söz konusu ama son not olarak onu aktarayım. Ekrem İmamoğlu bu konuda henüz ifade vermedi. Henüz cezaevinden savcılığa götürülmesi yönünde bir talimat gelmedi. Tabii bugün içinde gelecek mi o talimat, takip ediyor olacağız. Ekrem İmamoğlu'nun kendisine yöneltilen casusluk suçlaması ile ilgili ne diyeceğini de merakla bekliyoruz diyelim ve kameraman arkadaşım Sadık Karakuloğlu ile birlikte sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkürler Muratcan, kolay gelsin. Yine bir cumartesi sabahı bir soruşturmanın ayrıntılarını aldık Muratcan Altuntoprak'tan.
Şu an ekranlarınızda bir son dakika bilgisi var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı casusluk soruşturması kapsamında Tele1 televizyonuna TMSF kayyum olarak atandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'ndan gelen açıklamayı da hemen sizlerle paylaşalım. Tele1 isimli televizyon kanalında genel yayın yönetmeni olan ve casusluk suçundan gözaltına alınan şüpheli Merdan Yanardağ'ın söz ve eylemleriyle birçok kez soruşturmaya ilişkin suç işlendiği, kanalın fiili kullanıcısı olduğu, resmi kayıtlarda oğlu Alp Yanardağ'ın şirket sahibi olarak göründü. Bu suçlarda da Tele1 isimli TV kanalının kullanıldığı gerekçesiyle kanalın sahibi olan ABC Radyo, Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi'ne İstanbul Sulh Ceza Hakimliği'nce bugün verilen kararla Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun yönetim kayyumu olarak atanmasına karar verilmiştir denildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamayı aktardık sizlere.